Yavaş geçmemiz lazım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak gördün mü?
Bugün Şahin'le gideceğiz.
Basık Şahin.
İşte evet.
Tesisatlı Şahin.
Bakalım. Ben sesini biliyorum ama siz de duyacaksınız birazdan sesini arkadaşlar. Ses bakalım nasılmış.
Asaf farları mavi mi yakalım ya?
Bilmem.
He?
Evet, mavi.
Arkadaşlar Asaf bu arabanın hastası.
Evet arkadaşlar.
Büyüyünce alacak.
Hatta bağıma da hissettiriyorum.
Evet. Babası alırsa daha ders falan çalışmaz.
Arkadaşlar öndeki araba <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar hepiniz şimdi sesi duyacaksınız. Yola çıkıyoruz. Sesi duyacaksınız arkadaşlar. Çok iyi ses var arkadaşlar bu arabada. Arkadaşlar duydunuz. Biraz hızlı arkadaşlar.
Yaslan.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar kulağım sar oldu az önce.
Asaf Baba Pro.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdan da bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar.
beş bin takipçi garanti şimdi.
Bence de. Allah. O kadar arkadaşlar o kadar o kadar hızlı gidiyor ki. Yani şöyle yaslanıyorum kendi kendime ya.
Bir, bir tane de dik çek. Bunu normal video olarak atarsın.
Arkadaşlar çok iyi.
Tedavi olduk mu?
Herhalde. <laughs> Arkadaşlar ka- kamerası küçük ama araba çok iyi. Işıkları da var. Şöyle. Arkada hoparlörler de var. Bence güzel arkadaşlar. Bir de araba, arabanın dışını çekeceğim orada arkadaşlar. Ee, dışını çekeceğim ya. Çok iyi olacak. Yani
Saat on ama Boğaz içinde trafik var.
evet arkadaşlar. Saat on trafik. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar ee, şimdi eve gidiyoruz. Bakalım. Araba, araba yani arabayı çekince nasıl görüneceğini göreceksiniz. Yani bence ben güzel görünecek diyorum. Bence güzel görünür. Arkadaşlar çılgın. Burada trafik olmasına rağmen şarkı. Arkadaşlar dik bile tutamıyorum ya. O kadar hızlı ki. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar saat on olmasına rağmen bu bu mağaza açık mı kapalı mı? Ha kapanıyor. Kapanıyor tamam. Arkadaşlar. Oo.
Yollar da bozuk olmasa. Değil mi? Reis.
Ha.
Asaf Baba Pro.
Altımı da biz bence biz
Passat mı geçer biz mi? Ha? Evet.
bir şey diyeceğim, altımı değiştirdim. Asaf Ali Pro.
Evet. Ama bu baba olduğunu değiştirmiyor tabii, ismini değiştirmez.
Evet.
Bence yine babası kanka. Evet, yaklaştık.
Arkadaşlar e, orada araba ne? Arabayı görecek. Arkadaşlar niye öyle bağırdığını biliyorum. Niye? Çünkü
Burayı kes la.
evet. <laughs> Kestim tamam.
Bomba video. He?
Evet. Geldik bizim binaya. Bizimki de orada mı? Yok.
Burayı eşmişler.
Arkadaşlar birazdan ışığı ya mavi ya da sarı yakıp size göstereceğim arabanın son hali. Arkadaşlar araba böyle. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Araba bence güzel. Görürsünüz motor. Bay bay.